Hileli hurdalı bir çarpanlara ayırma sorusu çözeceğiz. Burada a var, burada kök a var. Hemen kök a'ya bir bilinmeyen veriyorduk. Ne yapıyorduk? X diyoruz buna. Bu adam x ise a dediğin sayı da x karedir o zaman. X kare artı x 3'e eşitmiş. Peki aynı mantıktan bu soru bana ne soruyor? Bu adam x kare, bu adam x ise o zaman x küp artı 4 tane x kareyi arıyorum ben. Böyle bir yorum yapabilirim. Bak bu eşitlikte her tarafı hemen x ile çarparsan ne bulursun? Şöyle köşede çarpalım. X küp artı x kare eşittir 3x. Hocam nasıl aklına geliyor x'e çarpmak? Niye çarpıyorsun? Burada x küp görüyorum çünkü. Soruda bana x küpü sormuş. Benim x küp üretmem lazım. Bu yüzden de x'e çarpmak geliyor aklıma. Bana sorduğu bu ifadeyi biraz düzenlemek istiyorum. Burada x kare var, x küp var çünkü. X küp zaten elinde var. X karede olması için 4x kareyi şöyle x kare artı 3x kare olarak ayırdım. Soru sana bunu soruyor şu anda. Bu x küp artı x kare dediğin ifade neye eşit? 3x'e eşit. 3x artı 3x kare olarak düzenleyebilirsin bunu. O zaman al hemen 3 ortak parantezine x artı x kare gelecektir. X artı x kare neye eşitti? Artı 3'e eşitti. Bak burada seni en baştan beri bekliyor. O zaman 3 çarpı 3'ten cevabın artı 9'a eşit olacaktır.